Ali İhsan Batmaz yine bir dalmak istedi ama Enes Doğan boyundurukla karşılık verdi. Hemen Ali İhsan Batmaz o boyunduruğa yakalanmamak adına geri çıktı ve güreş tekrar ayakta devam ediyor. Evet, Adil Dede sürekli iki elini birden sallayarak baş pehlivanlara sözlü uyarıda da bulunarak durağan güreşmeyin, hareketli güreş yapın. Çünkü bu normal süre değil, puanlama güreşi, her an ihtar gelebilir, her an ihtar alabilirsiniz diyor. Yani o anlamı ifade ediyor yaptığı hareketler. Evet, yine düdüğü çaldı, aralarından geçti. Güreşi hızlandırın dedi ve düdüğü çaldı.
Balıkesir Güreş Büyükelçisi Sayın Nurullah Özdemir Çömez'de Program meydanına geliniz.
Güreş tekrar başladı. Ali İhsan Batmaz da o uyarıya hemen kulak verdi. Dalma girişiminde bulundu ama Enes Doğan Clay sarma, e, Enes Doğan boyundurukla karşılık verdi. Şimdi tekten kaptı ve hemen oradan Ali İhsan Batmaz'ın beline girdi ama oradan bloke edemedi.
Alkış yapılır pehlivanlara, alkış.
Şimdi yine Ali İhsan Batmaz daldı. Paçayı ele geçirdi. Sağdan butlamak istedi. Köstekledi. Dengesini bozdu ama Enes Doğan oradan çabuk toparlandı. Ali İhsan Batmaz puan aramak için sürekli dalıyor ama Enes Doğan da o puanı vermiyor. Ali İhsan Batmaz bu sefer Enes Doğan karşısında zor durumdaydı ama oradan dolanarak dış kazıkla payandayla dolanarak Enes Doğan'a o puanı vermedi Ali İhsan Batmaz.
Evet avcılar, değerli güreşseverler, avcılar, deyim yerinde ise pehlivanlar güreşin hakkını veriyor. Bu anlamda bahçelere gül lazım, güllere bülbül lazım. Akçeleren Er Meydanı'nda güreş tutan koç yiğitlere kocaman alkış lazım.
Ali İhsan Batmaz yine sol bacağına daldı, bukladı ama Enes Doğan da vücut ağırlığını boyun bölgesine tazyik yaparak hissettirdi ve o Ali İhsan Batmaz'ın dalışını boşa çıkardı. Sürekli Ali İhsan Batmaz kasnaktan ve paçalara inerek dalmak istiyor ama oradan şimdi Enes Doğan tabi belini sıkarak Ali İhsan Batmaz'ı bastırdı, bloke etti ve
Evet, yirmi üçüncü geleneksel İvrindi Belediyesi Akçeleren Yağlı Pehlivan Güreşleri.